Merhabalar herkese, nasılsınız? Bu videomda sizlere yaz okuma planımı paylaşacağım. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu. Umarım hafta sonunuz güzel geçer. Hafta içi elime yeni bir kitap ulaşmıştı. Amazon'dan bir adet kitap almıştım. Kasırga Mevsimi. Yine bunu günlük vlogumda da sizinle paylaşırım büyük ihtimalle ama buradan da tekrar göstermek istedim. İlgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi. Konusu ilgimi çekti. Hem ödüllü bir yazarmış hem de kitapları çok seviliyormuş. Ben de bu yazarla tanışmak istedim. İthaki Yayınlarından çıkıyor. Ben genelde biliyorsunuz çağdaş edebiyat okumayı seviyorum. O yüzden bu kitabı aldım. Yakın zamanda da okumak istiyorum. Bir sonraki kitabım ise Vatan Millet Samatya, Seray Şahiner'in kitabı. Geçtiğimiz haftalarda elime ulaşmıştı bu kitap benim. Şöyle imzalı olarak geldi hediye. Ben daha önce Seray Şahiner'in Antabus ve Ülker Abla diğer kitaplarını da okumuştum. Yani bütün kitaplarını okudum zaten. Vatan Millet Samatya'da yazarın son çıkan kitabıydı. Merak ettiğim kitabıydı. Yine çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi Mieko Aoyama'nın Aradığın Şey Kütüphanede Saklı isimli bu kitap. Bu kitap da yine bana hediye olarak gelmişti. Yine konusu ve kapak tasarımı beğendiğim kitaplardan bir tanesi. Bu da yine arka kapak tasarımı da bu şekilde. Gerçekten kapak tasarımı böyle okurların sevebileceği türde, tarzda ve akıcı olduğunu düşündüğüm bir kitap. Eğlenceli olduğunu düşündüğüm bir kitap. Bakalım inşallah severim. Bir sonraki kitabım da buydu. Daha sonra yine bir Türk yazardan Faruk Duman'ın Av Dönüşleri isimli bu kitabını seçtim. Böyle beni çok yormayacak kitap olduğunu düşünüyorum. İnce bir kitap. Bakayım kaç sayfaymış. 59 sayfalık bir kitap. Şöyle incecik bir kitap. Faruk Duman'ı da daha önce hiç okumamıştım. Bu da Faruk Duman'la tanışma kitabım olacak. 7 Yıl isimli bu kitabı. Ben yazardan daha önce Duyguların Arşivini okumuştum. Deli Dolu Yayınlarından çıkan bir kitaptı. Sizlere de öneririm. Çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Tavsiye ederim yani. Bu kitabını da merak ettim. Yine elime ulaşan kitaplardan bir tanesi. Hediye olarak gelen kitaplardan bir tanesiydi. Konusu da çok ilgimi çekti. Konusu da ilgimi çekti. Dedim ki okuyayım. Çünkü yazarın diğer kitabını da çok beğenmiştim ve yazarın yeni bir kitabı daha çıktı yine Deli Dolu Yayınlarından. Onu da önümüzdeki günlerde alıp okumayı düşünüyorum aslında ama ilk olarak bu kitabını okuyacağım. Yazarını hiç duymadığım ve ismini hiç duymadığım bir kitap. Yine hediye gelen kitaplardan bir tanesi Benim Katı Yüreğim. İsmi çok güzel. Güzel bir ismi var gerçekten kitabın, değişik. Bu da öykü kitabıymış. İkinci basımını yapmış aynı zamanda.
Arka kapağı bu şekilde. Şöyle ince bir kitap YKY yayınlarından. Yine şu an okumakta olduğum bir öykü kitabı daha var YKY yayınlarının. O da çok güzel. Okuduktan sonra yine tavsiye ederim size. Çünkü çok beğendiğim bir kitap oldu. Bunu da merak ettim açıkçası ve yaz okuma planıma ekledim. Büyülü Nisan, İş Bankası ve Kültür yayınlarından uzun zamandır kitap okumuyorum. O yüzden bunu da yaz okuma planıma ekledim. İş Bankası Kültür Yayınları'nın kitapları da genelde biliyorsunuzdur, yani akıcı oluyor. Ben de severek okuyorum. O yüzden bu kitabı da seçtim. Bakalım inşallah severim. Konusu falan da ilgimi çekmişti zaten. Bakalım. Bu yazarla da ilk defa tanışacağım bu arada. İnşallah severim. Aranızda okuyanlar varsa aşağıya yorum yapabilirler. Bir sonraki kitabım ise yine yeni çıkan kitaplardan bir tanesi Can Yayınları'ndan Marco Lupo'nun Kayıp Zamanın Kumu diye bir kitap. Bu kitabın içerisinde yine böyle resimler falan da var. İlgimi çekti. Ben böyle tarihi kitapları da severim aslında. O yüzden bunu da hemen listeme aldım. Çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Yine kitaplarla ilgili konusu olan bir romanmış. Bakalım inşallah bunu da severim. Bir sonraki kitabım ise Yalanın Erdemi. Yine kapak tasarımı çok değişik bir kitap. Bu da ilgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi. Bakalım inşallah bunu da yine yaz döneminde okumayı planlıyorum. Evet, son iki tane kitabım kaldı. Onları da hemen size gösteriyorum. Bir tanesi Kıssadan Hisse. Daha önce hiç okumadığım bir yazar. İlk defa tanışacağım. Bu kitabın kapak tasarımı da çok hoşuma gidiyor benim. Birkaç kişi de görmüştüm. Onlar beğenmişlerdi sanırım. Ben de inşallah beğenirim, bilemiyorum ama böyle masalsı tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum. Arka kapağını biraz okudum. Polisiye tarzda olduğuyla ilgili bir yazı var ve Booker ödülü sahibiymiş yazarın kendisi. Bilmiyorum, bakalım sevecek miyim? En azından bu kitabı merak edenler için de yorum yapmış olurum. Yani tavsiyede bulunmuş olurum. Benim gibi merak edenler varsa, ben de çok görüyordum çünkü son zamanlarda ve merak ediyordum. Bakalım, böyle beni çok da yoracağını düşünmediğim bir kitap açıkçası. Okursam yorumlarımı sizinle paylaşırım. Bir diğer kitabım ise Jorge Amada'nın Gecenin Çobanları. Aslında yazarın bende birkaç kitabı daha var. Onların içerisinden en merak ettiğimi seçmeye çalıştım. Yine böyle devasa kalınlıkta bir kitap. Daha önce yazardan Kızıl Tarlalar kitabını okuyup çok beğenmiştim. Bu kitaplar da bana hediye olarak gelmişti ve daha fazla kitaplığımda bekletmektense böyle yavaş yavaş okumaya başlamak istiyorum. Aslında Kum Kaptanları var. O daha ince bir kitaptı ama en çok merak ettiğim kitabı bu. Bilemiyorum. Yani konusu falan da ilgimi çekti.
Zaten Jorge Amado kitapları ne kadar kalın olursa olsun akıcı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kitabını seçtim. Şöyle bunlar da Sel Yayınları'nın yeni basımları aslında elimde olanlar. Öncekiler Can Yayınları'ndan basılmış ama Can Yayınları'ndan basımları bulunamıyor ya da işte satışı yok. Böyle sahaflara falan giderseniz bulabilirsiniz Can Yayınları'nın eski basımlarını, yazarın eski kitaplarını ama genelde olmuyor, bulunmuyor. Ben çünkü internetten çok fazla bakmıştım ve görememiştim yani. Daha sonra Sel Yayınları bunları böyle yeni kapak tasarımlarıyla birlikte bastı ve çok güzel oldu. Hatta Kokulu Kızı da en son basmıştı. O bende yok bu arada. Bakalım bunları yavaş yavaş okumak istiyorum. Önümüzdeki yaz inşallah. Benim yaz okuma planım bu şekildeydi. Tekrar sizlere böyle göstereyim. Bir de en son bitirdiğim kitap Geri Verilen Kız. Onu da göstermek istiyorum. Çok sevdiğim bir kitap oldu. Domingo Yayınlarından çıkıyor bu arada. Benim çok beğendiğim bir kitap oldu. Belki önümüzdeki günlerde okuduğum kitaplarla ilgili bir video atarsam yine tekrar konusundan falan sizlere bahsederim ama çok çok beğendim. Gerçekten mutlaka listenize alın ve okuyun derim. Ben beğendim yani, tavsiye ederim. Bir de şu an bu kitabı okuyorum. Gündüz ve Gece Düşleri diye. Bu da YKY Yayınları'nın bir öykü kitabı. Evet, meraklı da geldi. <laughs> Gofret. Evet, Gofret. Gofret biliyorsunuz kameralara alışkın ve meraklı. Birazcık meraklı bir kedi. O da <laughs> videoma dahil olmak istedi değil mi kızım? Hı? Evet, Gofret'i görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an bu kitabı okuyorum. Öykü kitabı. İçerisinde çok güzel öyküler var. Ölüm ve yaşamla ilgili güzel öyküler var. Dediğim gibi daha sonra bittikten sonra tekrar bir yorum paylaşırım. Yaz okuma planım bu şekildeydi. İşlerinde merak ettikleriniz veya okuduklarınız varsa yorumunuzu aşağıya bırakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.